Ben Erşen Kavak, Boğaziçi Üniversitesi'nde ilintili profesörlük görevini üstlenmiş durumdayım. Programlamaya giriş dersi veriyorum genetik öğrenciler için. Bir taraftan da Genomize şirketinin Boğaziçi Teknopark bünyesinde faaliyet gösteren Genomize şirketinin kurucusu ve aynı zamanda aktif yöneticisiyim. Eğitim olarak Boğaziçi Genetik mezunuyum. Boğaziçi Genetik'te başladıktan sonra yarısında İsveç Karolinska Enstitüsü'ne gittim. Bir yedi buçuk sene kadar orada kaldım. Doktorayı bitirip postdoc'ta yaptıktan sonra Genomize'yi kurdum. Türkiye'ye dönüp İstanbul'da yerleşik bir şekilde Genomize'nin faaliyetlerine devam etmeye çalışıyoruz. Genomize dünyadaki genom dizileme teknolojilerinin ucuzlaması dolayısıyla ortaya çıkan bir veri analizi ihtiyacı vardı. Özellikle klinik e, genetik tanı merkezlerinde e, bu ihtiyaç e, çok e, rutin bir şekilde veri üretildiği için ve yüksek miktarda veri üretildiği için e, doktorların bunu kendi içlerinde oluşturdukları e, yöntemlerle değil de biraz daha standartize olmuş, e, klinik tanı vermeye uygun e, bir tıbbi cihaz sınıfına girebilecek standartta bir yazılımla e, vermelerini sağlıyor Genomize. Pratikte baktığınız zaman e, müşterilerine olan faydası da kendi içinde yapmasına kıyasla e, yaklaşık elli ila yüz kat arasında bir hızlandırma sağlıyor genetik tanı sürecinde. Burada aynı zamanda tabii standartizasyon da sağlıyor. Nadir hastalıkların tanısıyla alakalı çok aktif olarak kullanılmakta. Aynı zamanda kanser hastalarına bireyselleşmiş tıp sağlamak için aktif olarak kullanılmakta. Toplumda yüzde beş olarak görülen nadir hastalıkların ortaya çıkmadan önce önlenmesi için kullanılmakta. Bu yüzde beşlik e, nadir hastalık hacminin yüzde altmış beş kadarı e, anne babaya çocuk yapmadan önce test yapılarak önüne geçilebilecek bir süreç. Genomize de burada aslında bir altyapı yazılımı görevi görüyor. Ee, öncelikle başarı tabii çok göreceli bir kavram. <laughs> Biz ne kadar başarılıyız onun takdirini tabii sektör veriyor. Ee, bugün Türkiye'deki klinik genetik doktorlarımız sağ olsunlar Genomize ile alakalı pozitif konuşuyorlar. Bu da beni ve ekibimizi çok mutlu ediyor. Hani Genomize'nin ne olduğunu anlatayım. Başarılı olup olmadığına insanlar karar versin. Ee, biz şu an yaklaşık, yani bugüne kadar otuz beş ila kırk ülkeye de yaklaşık dört yüz farklı hastane ve genetik tanı merkezinde kullanılmış bizim yazılım.
üç yüz bin civarında bir hastanın tanısının verilmesine yardımcı olmuş. Yani girişimciliğin, Evet. bir, herhangi bir girişimcinin başarılı olması konusunda bir sürü biliyorsunuz engel olabiliyor. Ee, yani bunun girişimciler en fazla nakit akışından batıyorlar mesela. Evet. Bence Genomize'nin en büyük becerisi nakit akışından batmaması ve şu anda finansal olarak güçlü ve ayakları yere basan bir kurum olması oldu. Ekip çok önemli. Benim, e, Genomize'deki şu an on beş kişilik bir ekibimiz var. E, ve ama bunlar çok seçilmiş, e, insanlar, çok yetkin mühendisler. Gerek iş geliştirme tarafımız olsun, gerek müşteri destek tarafımız olsun, gerek ürün geliştirme tarafımız olsun. Bu ekibi bir arada tutabilmek ve, e, beraber verimli bir şekilde çalışabilmek her şeyden önce geliyor. Hakikaten öyle yani. Bir hani öylesine söylediğim bir şey değil. Bu da bence bir girişimcinin en fazla zorlanacağı nokta bu olabilir diye düşünüyorum. Teknopark'ta Genomize'nin S E Q ürününü, Genomize S E Q ürününü, e, global anlamda daha rekabetçi hale getirmek için gereken bir takım, e, yazılım paketlerini geliştirdiğimiz bir projeyle bulunuyoruz. E, Teknopark'tan sağlanan muafiyetler kesinlikle, e, Türkiye koşullarında bir, e, ar-ge firmasının, özellikle çok sermaye yoğun başlamayan bir ar-ge firmasının var olup, e, ayağa kalkabilmesi için ve, e, ihracatta rekabetçi olabilmesi için gerçekten çok önemli muafiyetler. Kesinlikle çok faydası oldu ve olmaya da devam ediyor. E, Boğaziçi Üniversitesi benim evim. E, çünkü ben lisans eğitimimi burada aldım, yüksek lisans eğitimimin yarısını burada aldım. Sonra döndüm burada hocalık yapmaya başladım ve yaklaşık belki yedi sekiz yılı aşkın süredir de ders veriyorum. Öğrenciler de dolayısıyla benim katkı koymak istediğim insanlar. Teknopark'ta olmanın üniversiteye yakın olmak anlamında çok ciddi bir katma değeri var. Ee, hem oradaki arkadaşlar çıktığı zaman bizim hani birinci amacımız şey demiştik ya, bir ithal ikamesi Genomize'den başarı, e, Türkiye'den başarılı bir ürün yapabilmek diye. Ee, bizim öğrencilerimizin bunu görmesi de çok büyük bir haz veriyor. Ve Boğaziçi markası, yani Boğaziçi Teknopark'ta olmanız ve belki benim Boğaziçi'nde de ders vermekte olmam da işin başarısı anlamında da pozitif bir etki yapıyor diye düşünüyorum. Yani girişimcilik bence ana noktası vazgeçmemek. Yani sorunlarla karşılaştığın zaman onları çözerek devam etmek gerekiyor. Şirketin içine aldıkları insanları mümkün olduğu kadar özenle seçmeye çalışsınlar. Ve bir hata yaptıkları zaman onun moral bozukluğuyla değil, onu bir ders olarak görüp ertesi sabah, e, tekrar, e, hedeflerine doğru yürümeye devam etsinler. E, morallerini yüksek tutacaklar, pozitif olacaklar ki herkes pozitif olsun, ekip de pozitif olsun. E, Bir problemi çözmeye çalışmalarını öneririm. Yani dünyaya mal olmuş bir problemi. Mesela genetik tanıyı siz yani yüzde beş, yüzde beş nadir hastalıkla doğan çocukların yüzde altmış beşini engellemek aslında bir nevi pandemi engellemek gibi bir şey. O yüzden e, bu tarz kendi nişlerinde sağlıkla alakalı olduğu zaman tabii probleme sarılmak daha kolay oluyor. E, o yüzden öyle bir avantajlarını kullanabilirler benim sektörümdeki insanlar. E, dolayısıyla probleme sarılmak, vazgeçmemek, iyi bir ekip kurmak, iyi insanları buldun mu onları bırakmadan onlara yapışmak.